Yazsınlar.
Padişah macunu yapalım şimdi. Yani padişahların yaptığı macun, onların güçlü kuvvetli olması için yapılan macunlar meşhurdur. Dünya literatürüne geçmiştir üstelik. Peki biz nasıl, neler koyacağız içine?
Evet. Şimdi e, tabii bu padişah macunu diye aktarlarda sağ olsun her şey var. E, ama e, bir düz...
Biz görmek istiyoruz, bilmek istiyoruz içine koyduklarımızı.
Evet, görmek istiyorsanız şimdi burada tabii buyurun size alalım yine buraya.
Şöyle yanınıza geleyim mi ben hemen? Tamam.
Evet. Yine bir bal ama hangi bal?
Hı.
Tabii şimdi ben bunları bir de üzülüyorum ya Zahide Hanım. Şimdi bal diyoruz geçiyor. Şimdi yemek diyoruz geçiyor. İşte tavuk diyoruz. Şimdi tavuk yaptınız demin. Ama hangi tavuk? Yani sen yirmi sekiz günlük tavuğu yersen şifa yerine cefa çekersin kardeşim.
Biz onu artık
Yağı efendim alttan yakıp kırk beş elli dereceye kadar soğanı kavurursan kanser olursun, kanser. Bunu ben söylemiyorum. Yağın yağı ne olur? Trans hale geçer değil mi?
ve trans yağı da asla istemediğimiz.
Yani yemek yapalım da şifalı yemek çok önemli. Şifalı yemekler yapmamız lazım. Bu topluma bu lazım değil mi?
Peki.
Evet, bu lazım. Onun için bal.
Peki şifalı bir macun yapıyoruz.
Tamam, şifalı macun, bal ama e, nerede bal?
Önce balımızı koyduk.
Hani bal kaldı mı? Arı öldü, bütün her yer kirlendi. İlaçlar, şeyler, kitlesel arı ölümleri var. Değerli dostlar, değerli Necip milletim, bakın bir şey söylüyorum.
Allah'tan hala yapanlar var.
Zahide Hanım, arı ölürse, arı nesli yok olursa sen ve ben olmayız.
Dünyanın yok olacağını, evet. Bunu pek çok yerde okuyabilirsiniz.
Neden?
Arılar giderse dünya biter diye.
yüz yirmi dört bin çeşit nebatatın döllenmesinde en büyük pay arının kardeşim. Arı bir çiçeğe günde bin, on bin çiçeğe konuyor. Hepsini döllüyor. Bu arı yok olursa ve ben size, ben iyi bir balcıyım. Köyümden geldim. Kendi organik arazilerimde.
Sizin köyünüz neresi?
Kastamonu İnebolu'nun Çamlıca köyü.
Ha.
Bak çok önemli.
Doğru, Kastamonu balı. Siz de mi öylesiniz?
Çamlıca, evet, kestane balı. Sayın Başbakanımızın biliyorsunuz kestane balı şifalıdır dedi. Bal bizim o bölge kestaneliktir.
Şanslısınız.
Kestaneden olur ama bakın elli kovanım vardı. üç kilo bal alamadık bu sene, biliyor musunuz?
O kadar mı kötü?
Evet, üç kilo bal alınmadı.
Niye?
Tabii bal yok. Neden? otuz Mart'ta ülkede bir don oldu. Küllü şeyin kadir olan zat Allah Celle Celaluhu her şeye kadirdir. Bir gecede bir don oldu. Ülkede ne kiraz kaldı, ne elma kaldı, ne ceviz kaldı, ne çiçek kaldı, ne bal kaldı. Hiçbir şey yok. Bak bundan hiç ülkenin haberi yok.
O yüzden de fiyatlar artıyor.
Top devam ediyor, at oyunları devam ediyor, sanatçılar şarkı söylüyor, efendim okullar açık. Ya bitti, hayatı bitiriyorlar. Bakın ekoloji gidiyor, su kirlendi, hava kirlendi. Bunlara kim ilgilenecek?
Tamam, bu macunu yapalım da bal yok. Balı ithal mi edelim şimdi? Onun için bal, iyi bal lazım. Ucuz ballar, böyle sekiz kilosu yüz liraya balı yiyor musunuz siz?
Ha bir de yok yok canım.
Ben yemiyorum.
Yani öyle bir şey mümkün olmadığını düşünüyorum. Üzerine bir de ne yapıyor, altın falan <laughs> veren var. Neyse peki.
Hemen yapıyoruz.
Şimdi macunu yapalım lütfen.
Evet, içindeki maddeler.
Ne koyalım?
Anason. Neydi? Anason çok önemli. Bedende tetikleyici çok önemli etkisi var. İçine kimyon koyuyoruz. Burada kimyonumuz yok. Kimyon koyuyoruz.
Siz lütfen koyun. Peki.
Evet, kimyon koyuyoruz. Kimyon. İçine kimyon koyuyoruz. Üzüm çekirdeği koyuyoruz. Yine içinde çok yoğun bir etken madde olduğu için bu çok çok önemli. Bunu koyuyoruz. Bakın yine çok önemli üç madde söylüyorum. Çam fıstığı, fıstık. Bunları da eklesin arkadaşlar oraya. Daha gelişmiş bir formül söylüyorum. Bu biraz küçük kalıyor.
Hmm. Padişah macununa buradan ek yapıyoruz.
Padişahımızın gelişme yapıyoruz. Çocuğu olmayanlar, sperm sayısı biraz eksik olanlar, yeni evliler, güçlenmek için padişah macunu, çok çalışan, her gün mesaide çalışıp eve yorgun argın gelenlere, işte e, sağlamlaştırıcı, kendisini güçlü hissedecek, beş saatlik uykuyla olabilecek bir macun. Bakın, sperm sayısı eksik olanlar, söylüyorum yine. Bakın, erkeklik problemi yaşayanlar, cinsel soğukluk yaşayanlar, bu çok önemli. Sağlıklı yaşamak için padişah macunu dedikleri de bu zaten. Hani halbuki çok ben iyi görmüyorum bu tabiri.
Hmm.
Padişahlarımız bunu bunun için yememiş. Çok çalıştıkları için, daha sağlıklı olmak için yemişler.
Daha sağlıklı olmak için enerjileri düşmesin diye tabii.
Evet, söylüyoruz, içine ne koyduk? Üzüm çekirdeği koyduk, anason koyduk. Bakın, çam fıstığı, ceviz, badem. Bu üçünü toz haline getiriyorsunuz, içine koyuyorsunuz. Çam fıstığı, ceviz, bademi içine koyuyorsunuz. Zencefilimizi de koyuyoruz, üzüm çekirdeğimizi koyduk. Muazzam bir bal koyduk içine ve bunu her gün, her gün sabah bir tatlı kaşığı, gece yatmadan bir tatlı kaşığı yemenizi öneriyoruz. Burada da gördük, zencefilimizi de koyduk içine. Evet, burada.
Bir tatlı kaşığı yetiyor mu?
Evet, bir tatlı kaşığı yediğinizde zaten ne oluyor biliyor musun?
Sabah aç karna.
Bunu hemen yutmayın. Ağzınızda şöyle bir yuvarlayın sabah.
Hmm.
Bunu mesela çocuklara da yedirebilirler. Beyin enerjisi. Dikkat ederseniz formüllerimizin yüzde yetmişi aynı.
Hmm.
Yani ne yapıyoruz? Bedene enerji verici, bedeni yormadan, karaciğeri yormadan direkt Alıyoruz bedenimize. Kan yapıcı ürünler dolayısıyla çok önemli. Anason, sinameki, kimyan, çam fıstığı, üzüm çekirdeği, badem ve cevizi ne yapıyoruz? Toz haline getiriyoruz. iki yüz elli gram balın içine koyuyoruz ve her sabah akşam bir kaşık, bu size en azından üç hafta, bir ay yetecek. Artık uykularınız beş saate düşecek. Daha güçlü olacaksınız. Kaliteli bir hayat yaşayacaksınız diye söylemek istiyorum.
Bir şey sormak istiyorum. Bunu biz buzdolabında mı saklayalım?
Saklayalım buzdolabında.
Normal yerde mi?
Hayır, buzdolabında bu gibi şeyler saklanmaz ama ışık görmeyen bir yerde Hı. saklanabilir. Sıcak olmamalı. altı sekiz derecelik bir dolap buna yeterli olur diye.
Eskiden tel dolaplar vardı. Benim babaannemin tel dolapları vardı.
Evet, o olurdu. Bravo.
O oralarda.
Bundan bunu yiyoruz ve gördüğünüz gibi bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor.
Peki.
Kan ve beyin hücrelerini arttırıcı, erkeklikle ilgili çok sorular geliyor. Bunu da bir düzeltmiş olalım. Böyle bir tane efendim işte şimdi mesela çok önemli bir bitkisel ürün var.
Söylemiş olalım. Peki.
Ginseng diye bir madde.
Hmm, gençleştirdiğini söylüyorlar.
Çok önemli. Gençleştiricisi. Bakın bu çok önemli. Adam otu dediğimiz bir ot vardır. Adama benzer. Aynı zencefil türlü. Familyası aynıdır. Yer elması.
Adam otu.
Yer elması bizim bildiğimiz yer elması.
Aha.
Patates, yer elması, ginseng. Bunların hepsi birer akrabadır. Amca emmi çocuklarıdır. Çok önemli. Onun için de zencefili buraya kattık. Ne yapıyorlar? İşte ginseng, işte bilmem çok türleri var. Sibiryası var, Amerikalısı, Rusu var. Kardeşim bunlarla netice alamazsınız sadece. Yani ben şimdi bir tane ginseng kapı alayım, düzelsin. Olur mu? Olmaz, aldanmayın. Hacı amca bilmem ne emmi gidip de bunu alıyor. Gizli gizli alıyorlar bunları. Ben biliyorum. Bana soruyorlar şimdi.
Neydi?
Hocam keçi boynuzu,
Bir şey boynuzu vardı radyolarda hocam. Yok yok. Başka bir şeydi o. Yazık, bir hayvancağızın boynuzunu bulmuşlar radyolarda. Bangır bangır.
gergedan. Yani gergedanı boynuzunu yiyince gergedan kadar <laughs> güçlü olamazsınız. Ama siz keçi, bo- bakın çok önemli. Ne yapıyoruz? Çok önemli ürünler var. Yani harnup pekmezi.
Ha, faydası var mıdır? Yani olanı zaten burada söylüyoruz.
Efendim ginseng çok önemli.
Harmut pekmezi.
Bak ginsengi kullanın ama böyle ayla de, değil bu yani. Böyle bunu kullanmanızda fayda var. Bir de ben şöyle diyorum. Şimdi ginseng bizim ülkemizde yetişmiyor. E haşa, bu Allah Allah zalim olamaz.
Para veriyoruz yurt dışına.
Kullar zalim. Benim ülkemde ne yetişiyorsa ben onu yiyeceğim arkadaşlar. Onun amcasının oğlu vardır burada mutlaka. İşte yer elması ülkemizde var. Zencefil de zaten diktiğimizde dikiliyor.
Bunlardan biri.
Bunu kullanmanızı herkese sabah akşam birer defa, çocuklarınıza da birer çay kaşığı. Tabii hanımlar da yiyecek tabii.